Ee, Yeşil Sol mu artık H D P mi dememiz lazım, ne dememiz gerektiğini de doğrusu çok kestiremiyorum. İstiklal Marşı'nı okumadılar. Böyle bir tavır almalarını sen doğru buluyor musun?
Ya bunları e, birazcık semboller düzeyinde ele almak lazım ve ortak sembollere saygı, nezaket e, düzeyinde bir tarz geliştirmek lazım. Yoksa esasa dair tartışmayı yapamıyorsunuz. Ya buraya daha başlarken hani dakika bir, gol bir modunda bir pozisyon aldığınızda sonra birlikte yaşamak istediğinizi, işte ortak vatan iddianızı, bunları e, güven verecek biçimde ortaya koyamıyorsunuz. Yani bir yeni İstiklal Marşı <laughs> yazılmayacağına ya da işte yani oturup yeniden o cümleleri revize etmeyeceğinize göre yani var olanı en azından bir ortak payda gibi görmek bence hani artık H D P'nin de tartışıp aşması, tüketmesi gereken, tıpkı bayrak tartışmasında olduğu gibi artık geride bırakması gereken konulardan birisi diye düşünüyorum ben.
Bir kere şeyi söyleyeyim. Cumhurbaşkanı yüzde elli iki oy aldı. Bugün meclise geldi. Muhalefet sıralarındaki milletvekilleri geçmiş dönemde uyguladıkları şeyi yaptılar. Kalkmadılar. İkincisi, e, Yeşil Sol mu artık H D P mi dememiz lazım, ne dememiz gerektiğini de doğrusu çok e, kestiremiyorum. İstiklal Marşı'nı okumadılar. E, bu kutuplaşmadan çok şikayet eden kesim olarak böyle bir tavır almalarını sen doğru buluyor musun?
Yani ben de grup başkan vekilliği yaptım ve bu tabloya en azından bir dönem hani belki de sorumlu olarak tanıklık ettim. Yani kendimi bunun dışında bir yere konumlandırarak bir değerlendirme yapmayacağım ama bunu biz yani açılışın nasıl olması gerektiği, mecliste nasıl davranılması, nasıl hareket etmek gerekir konusunu yani birkaç gün önce bir araya gelirdik, tartışırdık ve yani o tartışma doğrultusunda da hani bir ortak karar netleşirdi. Yani ne yazık ki orada hani büyük çoğunluk buna yakın bir tavrı tercih eden, hatta bu birazcık ara formüldür, <laughs> orta yoldur Hadi Bey. Yani işte sırtımızı dönelim diyenler, yani sıralara vuralım, protesto edelim diyenler, o girince biz çıkalım diyenler yani <laughs> son derece fazladır grupta. Dolayısıyla en masum, tırnak içerisinde söylüyorum, hani işte C H P nasıl yapıyorsa öyle yapalıma varır <laughs> bu iş genellikle sonunda. Yani hani diğer tavırlardan farklı bir yere konumlanmayalıma varır. Ya bu tabii ki sizin tam ifade ettiğiniz gibi sonuç itibariyle yani bir seçim olmuş, henüz bir uygulama e, yani tepki göstereceğiniz, protesto edeceğiniz bir uygulama yok. Yani yemin töreni var. Ya orada nezaketi, diplomasiyi e, yani gözetmek, e, tersi de olsa, yani Kılıçdaroğlu kazansaydı, e, yani diğer gruplar e, böyle bir tavır koysaydı bu da eleştirilmesi gerekir. Dolayısıyla Türkiye siyasi hayatında yani bu ortak semboller konusu, bu H D P açısından bence tartışılması gereken bir şey. Ortak semboller konusu ve yani işte bütün muhalefet açısından da siyaset tarzı, itiraz ve tepki koyma tarzı yeniden sorgulanması gerekiyor. Yani H D P geçmişteki partiler itibariyle mesela bayrak tartışmasını çok uzun süre yaşadı ve e, nihayetinde işte o tartışmayı e, daha serin kanlı, daha sağlıklı biçimde aştı. Sonuçta bayrak e, bütün ülkeyi, e, bu ülkede yaşayan herkesi e, sembolize eder iradesi, eğilimi gelişti. İstiklal Marşı'nın sözlerinde, cümlelerinde işte rahatsızlık oluşturan, tepki doğuran, farklı farklı çevrelerde işte geçmişte işte o meşhur yani Konya mitinginde de işte daha İslami çevrelerin işte oturarak, ayağa kalkmayarak tepki verdiği işte on iki Eylül öncesinin meşhur yani görüntülerindendir, provokasyon <laughs> açısından meşhur görüntülerindendir. Ya bunları birazcık semboller düzeyinde ele almak lazım ve ortak sembollere saygı, nezaket düzeyinde bir tarz geliştirmek lazım. Yoksa esasa dair tartışmayı yapamıyorsunuz. Ya buraya daha başlarken hani dakika bir gol bir modunda bir pozisyon aldığınızda sonra birlikte yaşamak istediğinizi, işte ortak vatan iddianızı, bunları e, güven verecek biçimde ortaya koyamıyorsunuz. Yani bir yeni İstiklal Marşı <laughs> yazılmayacağına ya da işte yani oturup yeniden o cümleleri revize etmeyeceğinize göre yani var olanı en azından bir ortak payda gibi görmek bence hani artık H D P'nin de tartışıp aşması, tüketmesi gereken, tıpkı bayrak tartışmasında olduğu gibi artık geride bırakması gereken konulardan birisi diye düşünüyorum ben.
E, aşar mı? Yani bu, bu tavır e, devam eder mi? Bu e, yine grupta alınan bir karar mı? Bireysel değil de herhalde. Toplu olarak
Hayır, yani İstiklal Marşı ile ilgili bir e, karar yok ama e, yani geçmişte bayrakla ilgili tartışmalar çok e, hani yaygın biçimde olurdu. Ben en azından D T P ve öncesini, e, yani hani bir öncesini hatırlıyorum. E, D H A P dönemini hatırlıyorum. D H A P, D T P'yi, B D P'yi ve nihayet H D P'yi biliyorum. Daha öncesini bilmiyorum ama basına yansıdığı kadar takip ettiğimiz şeyler var. Ama bu dönemleri doğrudan içerideki tartışmalar itibariyle biliyorum. Bayrak tartışması tüketildi, aşıldı. Yani belki çok hani diğer partiler kadar ya da milliyetçi partiler kadar işte görünür kılmasanız bile en azından işte kongrelerde Ya da işte parti binasının önünde, işte makam odalarında bulunması konusunda yani çok polemik <laughs> konusu yapılmıyor en azından bu. Zaman zaman tepki gösterenler oluyor ama o partinin bir kurumsal tavrı olarak tarif edilemez. Ben İstiklal Marşı ile ilgili yaklaşımın da aslında biraz serin kanlı ele alınırsa aşılabileceğini düşünüyorum. Birilerinin sadece cesaretle bu tartışmayı belki başlatması gerekiyor. Şunun için söylüyorum. Ya o dönemki kavramlar, o dönemki psikoloji, o dönemki dünya, o dönem Anadolu'nun içinde bulunduğu durum ve Mehmet Akif e, yani gerçeğini e, yani masaya daha e, sakin, daha serin kanlı yatırdığınızda oradaki tabirlerin bizim bugünkü algılarımızla aynı anlama gelmediğini görürsünüz. Yani hani ırkımız diye <laughs> vurgulanan işte kelime e, örneğin İstiklal Marşı'nda birkaç kez geçen şey, ya orada sonuçta bir imparatorluk bakiyesi var. Kafkasya gitmiş, Anadolu gitmiş, Orta Doğu'dan e, çekilmişsiniz. E, geriye kalan coğrafyadaki topluma e, bir e, onure edici, e, yani özgüven aşılayan, e, onların e, işte yani yağmalanmış, talan edilmiş, yakılmış, yıkılmış bir coğrafyanın, bir vatanın e, mağdur, mazlum insanları olmanın ötesinde e, aynı zamanda e, yani güçlü, ayakta durabilecek, küllerinden doğabilecek bir toplum olduğunu e, yani aşılamaktan daha doğal bir şey yok. Bunu empoze etmek ırkçılık falan değildir. Başka bir halka düşmanlık etmeyi, başka kültürlere, dilleri yok saymayı gerektirmez. Ama ya bir onuru eğer bir savaş sonrasında diriltemezseniz oradan bağımsızlık çıkaramazsınız. Oradan e, yani kendi ayakları üzerinde duran bir ülke çıkaramazsınız. Bunu o günün koşullarında düşünmek, o günün koşullarında yazıldığının farkında olmak lazım. Kaldı ki yani Mehmet Akif ırkçılıkla suçlanacak galiba en son kişilerden birisidir. Yani Arnavut'tur.
Evet.
Bu konudaki yaklaşımı, tarzı da diğer bütün yazdıklarından bellidir. Dolayısıyla orada bir iki kelimeye takılıp ya da işte daha çok belki Hadi Bey hani göz ardı edilen kısmı, hani geriye dönüp takılmak diye ifade edeceğim şey, işte on iki Eylül'de cezaevlerinde işte İstiklal Marşı'nı zorla okutmak gibi falan işte bir takım cezaevlerindeki uygulamalara bir tepki olarak yani gelişmiş, kendi doğallığında gelişmiş bir durum var. Evet, yani bu insanı soğutur, işkence altında dayak yiyerek, dövülerek, işte gençliğe hitabe ya da işte İstiklal Marşı okutulması elbette tepki doğurur ama yani buna e, buraya indirerek bakmak hala üzerinden kırk yıl geçmiş. Ya sonuçta onlar hangi niyetle bunu kullanmış olursa olsun, on iki Eylül'ün işkencecileri ya da işte darbeciler hangi niyetle yapmış olursa olsun bu ülkenin anayasasında kayıt altına alınmış bir sembolünden bahsediyorsunuz. Bir marşı olur bir ülkenin, bir bayrağı olur. Dolayısıyla bence bu tartışmayı da geride bırakmayı başarması gerekiyor H D P'nin.
Evet. Zaten şöyle, yani H D P seçmeni de, ben de bölgenin bir insanı olarak söylüyorum. H D P seçmeni de H D P'ye git mecliste kavga çıkar, git işte İstiklal Marşı'nı okuma ya da git yemin töreninde farklı bir dil kullan, işte Kürtçe slogan at falan demiyor. Diyor ki git beni temsil et orada diyor. Ama ne yazık ki her dönemde Böyle e, tatsızlıklar çıkıyor ortaya.
Yani Hadi Bey, biraz benzetme belki şey gelebilir ama hani bir tersinden <laughs> ironi olsun diye de söylüyorum. Hani andımız kaldırıldı ve e, yani bu konuda mesela çok ısrarlı işte e, inadına andımızı okuma çabası içerisine giren e, muhalefet partileri var. E, bir takım etkinlikler falan da yapıyorlar. Şimdi oradaki inatla bence e, buradaki inat e, hani belki birbirinin zıttı gibi gözükmekle birlikte aynı e, mantığa dayalı.
Evet.
Yani tersi işler ama aynı mantığa dayalı.